Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne tekrardan hoş geldiniz. Hansel ve Gretel masalını duymuşsunuzdur. Ya da Pinokyo veya Çirkin Ördek Yavrusunu. Ama şimdi size anlatacağım masalı annenizin size asla anlatmadığını eminim. Bizi karanlığın derinliklerine götüreceğim. Tuhaf peri masallarının yaşandığı, gizemli yaratıkların her köşede pusuda yattığı yerlere yolculuk yapacağız. O yüzden el fenerinizi kapın, arkanızdan ekmek kırıntılarından iz bırakın ve hikayemize başlayalım. Bu arada kanalımız 100.000 aboneye ulaştı. Abone olup destek veren herkese teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videolarımın sonunda katıl butonuna tıklayarak destek veren üyelerime özel teşekkür ediyorum. Eğer siz de orada adınızı görmek ve bu topluluğun özel bir parçası olmak isterseniz yapmanız gereken çok basit. Hemen videonun altında abone ol butonunun yanında duran katıl butonuna basın. Oradan istediğiniz üyelik seviyesini seçip ailemize katılabilirsiniz. Siz de destekçilerimiz arasında yer almak ve videonun sonunda isminizi görmek istiyorsanız şimdi katıl üyesi olabilirsiniz. Ayrıca videonun altında bulunan hype kısmından videoya hype puanı verebilir, videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Böylece desteğiniz sayesinde ben de sizler için daha fazla içerik üretebilirim. Bu animasyon 18 yaş altı izleyiciler için uygun olmayan rahatsız edici sahneler ve korku unsurları içermektedir. Eğer bu tür içerikler üzerinizde olumsuz etki bırakıyorsa videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. Şimdi battaniyeleriniz ve patlamış mısırlarınız hazırsa hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Bir büyücü varmış. Kendini yoksul bir adam gibi gösterir, ev ev dolaşarak dilenir, güzel kızları kaçırırmış. Ama onları nereye götürdüğünü kimse bilmezmiş. Çünkü oradan hiç kimse bir daha asla geri dönmemiş. Bir gün üç güzel kızı olan bir adamın kapısına gelmiş. Zayıf, yoksul bir dilenci gibi görünüyormuş. Sırtında bir sepet taşıyormuş ve bir parça ekmek istemiş. Evin en büyük kızı ona ekmeği uzattığında büyücü ona dokunmuş ve kız bir anda sepetin içine ışınlanıvermiş. Büyücü hemen hızlı adımlarla oradan uzaklaşmış ve kızı karanlık bir ormanın ortasındaki evine götürmüş. Evin içi ihtişamlıymış. Her şeye göz kamaştırıyormuş. Kıza istediği her şeyi vermiş.
Güzel kız, eğer burada benimle olursan istediğin her şeye sahip olacaksın.
Birkaç gün böyle geçmiş. Sonra büyücü ona demiş ki,
Ben kısa bir süreliğine gitmek zorundayım. İşte evin anahtarları. Her yeri gezebilir, her şeye bakabilirsin. Ama şu küçük anahtarın açtığı odaya girmene izin yok. Oraya girmeni yasaklıyorum.
Bir de ona bir yumurta vermiş.
Bu yumurtaya çok iyi bak. Her zaman yanında taşımalısın. Eğer kaybedersen büyük bir talihsizlik yaşarsın.
Kız anahtarları ve yumurtayı almış. Her şeye iyi bakacağına söz vermiş. Adam gittikten sonra evin her köşesini dolaşmış. Ev gerçekten büyük ve göz alıcıymış. Hiçbir şey bundan daha güzel olamazmış. Sonunda yasaklı kapının önüne gelmiş. Önünden geçip gitmek istemiş. Ama merakı ağır basmış. Anahtara bakmış. Biri diğerlerinden farklı görünüyormuş. Anahtarı kilide sokmuş, hafifçe çevirmiş ve kapı açılıvermiş. Ortada büyük derin bir kazan varmış. Kazan parçalanmış kız cesetleriyle doluymuş. Kız öyle korkmuş ki yumurtayı elinden düşürmüş. Yumurta kanın içine yuvarlanmış. Hemen çıkarıp silmiş ama nafile, kan lekesi kaybolmuyormuş. Ne kadar ovalasa da leke yumurtadan çıkmamış. Adam geri döndüğünde hemen anahtarı ve yumurtayı istemiş. Kız titreyerek ona uzatmış. Büyücü kan lekeli yumurtayı görünce demiş ki,
Benim sözümü dinlemedin. O odaya girdin. Şimdi ise kendi isteğin dışında oraya bir kez daha gireceksin.
Kızı saçlarından sürükleyerek yasaklı odaya sokmuş. Kafasını, kollarını ve bacaklarını parçalara ayırmış. Sonra cesedini o büyük kazana atmış.
Şimdi gidip ikinci kızı alacağım.
Büyücü yine yoksul adam kılığına girmiş ve kızların evine gitmiş. Ortanca kız ona ekmek getirdiğinde ilkinde olduğu gibi ona da dokunmuş ve kız sepetin içine ışınlanmış. Kızı eve götürdüğünde daha önce olan şeyler tekrar olmuş. O da merakına yenilmiş, kanlı odaya girmiş ve sonunda canından olmuş. Sıra üçüncü kıza gelmiş. Ama bu kız kurnaz ve akıllıymış. Büyücü ona anahtarları ve yumurtayı verdiğinde yumurtayı gizlice bir kenara koymuş. Evi gezmiş ve yasaklı kapıyı açmış.
Orada sevgili kardeşlerini parçalanmış halde bulmuş. Hemen parçaları bir araya toplamış. Başlarını, kollarını ve bacaklarını yerli yerine koymuş. Eksik hiçbir şey kalmayınca bedenler yeniden hareket etmeye başlamış. İki kız gözlerini açmış ve tekrar hayata dönmüş. Sevinçle birbirlerine sarılmışlar. Büyücü eve döndüğünde hemen anahtarı ve yumurtayı istemiş. Yumurtada kan izi bulamayınca demiş ki,
Testi geçtin. Artık gelinim olacaksın.
Büyücünün kızın üzerinde hiçbir gücü kalmamış ve artık büyücü kızın istediği her şeyi yapmak zorundaymış. Peki ama önce bir sepet dolusu altını annemle babama götürmelisin. Ben de bu arada düğün hazırlıklarını yapacağım. Kız hemen kardeşlerini sakladığı dolaba gitmiş. Sizi sepete koyacağım ve bu kötü adam sizi evimize kadar taşıyacak. Eve varır varmaz yardım çağırın. Onları sepetin içine koymuş. Üzerlerini tamamen altınla kaplamış. Böylece sepetin içinde gözükmeyeceklermiş. Sonra büyücüyü çağırıp demiş ki, şimdi bu sepeti benim evime kadar taşı ama sakın durup dinlenme. Dikkat et, seni penceremden izliyor olacağım. Büyücü sepeti sırtına almış, taşımaya başlamış. Ama sepet çok ağırmış. Dinlenmek için durduğunda arkadan bir ses duymuş. Dinlendiğini görüyorum, yürümeye devam et. Duyduğu sesi pencereden bağıran gelin sanmış. Yürümeye devam etmiş. Ama birkaç adım sonra yine durmuş ve yine ses duyulmuş. Hala seni görüyorum. Sakın durma, yürümeye devam et. Ne zaman duraklasa aynı ses yankılanmış. Böylece sepeti zar zor kızların evine kadar taşımış. Büyücünün evinde ise küçük kız düğün için hazırlık yapıyormuş. Büyücünün bütün arkadaşlarını eve davet etmiş. Bir askı alıp üzerine örtü atmış ve çatı katının penceresine koymuş. Sonra kendini bal dolu bir fıçıya batırmış. Kuş tüyü yastıkları yırtıp içinde yuvarlanmış. Artık garip bir kuş gibi görünüyormuş ve kimse onu tanıyamazmış. Sonra dışarı çıkıp düğüne gelen kişileri eve yönlendirmiş. Daha sonra büyücü evine geri dönmüş.
Hey sen! Nereden geliyorsun?
Sizin evinizden geliyorum.
Genç gelinim orada ne yapıyor?
Evi düğün için baştan aşağı temizledi ve şimdi çatı katının penceresinden size bakıyor. Büyücü yukarı bakmış. Örtülü askıyı görmüş ve gelini sanmış. Eve girdiğinde bütün tanıdıklarının düğün için geldiğini görmüş. Tam o sırada kızın kardeşleri ve akrabaları da yardım için gelmiş. Büyücüyü ve dostlarını evin içine kapatıp pencereleri ve kapıları mühürlemişler.
Sonra evi ateşe vermişler. Büyücü ve bütün arkadaşları yanarak ölmüş. Kız kardeşler ve ailesi hayatlarına mutlu mesut devam etmişler. Ve bir masal daha burada sona ermiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bana, biri dinleyenlere, diğeri de bu kanala abone olup videoya yorum yapanlara. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere.